Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Anlık enerjide aklınızdaki kişi ve siz diyelim. Aklınızdaki kişi ve siz. Şimdi anlık enerjide aklınızdaki kişi e, ile şu an bir ayrılık enerjisindesiniz. Kişinin duygusu varken sizden kendisini çeken bir enerjiye geçiş yapmış. Aslında burada kendi konfor alanını bırakmak istememiş gibi gözüküyor. Ve bu yüzden biraz böyle sıkıntılar yaşanmış gibi. Daha çok karşımızdaki kişi kendi döngüsünde karar vermeyle ilgili ciddi böyle kararsızlıklar yaşatmış gibi. E, net bir şekilde duygusu varken kendisini uzaklaştırarak bir şeyleri düzeltebileceğini sanmış. Ama burada e, bir e, aslında şöyle, burada aslında sizden vazgeçmiş olarak gözükmüyor. Çünkü gerçekten e, şu an iletişim yok aranızda, net bir şekilde onu gösterse de hani haber alamadığın e, konular olsa da hala size karşı derin sevgisinin olduğunu net olarak gösterdi. Şimdi karşımızdaki kişiye göre siz daha böyle bilinçli, daha böyle aklı başında, daha böyle bereketli, şanslı bir insansınız. Ve burada sizi kesinlikle hayatına istiyor. Çünkü şöyle, o döngüsel olarak bir daha aynı e, aynı döngüde bir insan bulamayacağını net bir şekilde biliyor. E, siz ona aslında çok hani net bir şekilde e, iyi gelmişsiniz. Ve burada şöyle e, ve sizin e, onun gözünde ve normal hayatı, hayatınızda da sizin aslında birçok alanda e, herkesin tercih edebileceği tarzda bir insan olarak burada e, enerji yansıyor. Ve bu herkese e, hani herkesin isteyebileceği tarzda olduğun için de karşımızdaki kişi burada aslında böyle ikilemlerde kalıyor. Çünkü diyor ki uzun zamandan beri haberleşemiyoruz. Uzun zamandan beri sana karşı hiçbir adımım yok. Bu zaman e, içinde acaba hayatına biri girdi mi, dikkatini biri çekti mi ya da biri seni fark etti mi gibi de kendi kendine sorular soruyor. Şimdi karşımızdaki kişi e, uzun vadede bir sessizleşecek, karar vermeyle ilgili sorunlar yaşatacak gibi. Çünkü burada Kendi konfor alanından çıkamadığı gibi özgürlüğünün de kısıtlanmasını istemiyor. Onun da kendine ait bir yaşam alanı var. Hani burada öyle yani diyor ki benim de kendime ait bir yaşam alanım, alanım var ve ben bu alan, alanda sen olduğun zaman bir eksik olarak ilerliyorum. Burada sizin ona çok aşırı derecede baskı yapabilen ya da onun e, hareketlerini kısıtlayan bir döngü diliminde olabileceğinizi düşünerek burada biraz böyle kendisini geri çekse de burada aslında kişi sizinle ilgili tamamlanmaya gidecek. Burada karşımızdaki kişi sizinle ilgili bir tamamlanma yaşatacak burada. Çünkü diyor ki sen olmadan kendi yönümü yolumu ben bulamıyorum. Ve burada gerçekten ikilemleri çok fazla, eli kolu bağlı, büyük bir çıkmazda ama gerçekten sevgisi çok net. Yani karşımızdaki kişinin sevgisi çok net ve size bir adımla gelir mi? Hayır, gelmez. Şu an bir adımı yok karşımızdaki kişilerin. Önce o biraz daha se- yani, e, sessizleşecek. Biraz daha e, sizden e, haber almaya çalışacak. Fakat burada siz de ciddi bir ketum enerjiye geçiş yapmışsınız. Burada kesinlikle kapalı bir kutu içindesiniz e, sanki. Yani burada haber almak onun için çok zor gibi gözüküyor. Ve burada haber almaya çalıştıkça bu karşımızdaki kişi e, kendisini sıkıntıya sokacak. Bayağı böyle yoğun bir şekilde sıkıntıya sokacak olarak gözüküyor. Yükleri artacak, endişesi artacak. Sen de bu sıra, bu süreçte beni dinleyen e, kişi de bu süreçte maddi manevi yükseliş yaşayacak. Hani ciddi anlamda yükseliş yaşayacak. Ben burada yükseliş yaşayacak kesimin büyük böyle e, yani büyük bir kısmının dişiler olacağını düşünüyorum. E, ve burada şöyle e, yükseliş yaşarken de artık hani kimseye ihtiyaç ihtiyacın olmadığını da anlayacaksın burada. Burada aslında sen de ciddi bir uyanış yaşayacaksın ve karşımızdaki insanın sana da e, aslında senin ona karşı duygun var ama sana da aslında yetersiz olduğunu anlayacaksın burada. Beni dinleyen kişi de karşımızdaki kişinin yetersizliğinden burada rahatsız olacak gibi gözüküyor. Aranızda kesinlikle bir uzaklaşma ya da bir yol, yani mesafe, yol, belki ayrı şehirler gibi durum kesinlikle var. Ve bu onun aslında e, nefes almasını sağlıyormuş. Belki sorunlarından kaçıyormuş ya da kişi siz uzakta olduğunuz için kendisini özgür hissediyormuş burada. Şu an kendisini yani, yani yara almış olarak hissediyor. Kesinlikle duygusu çok var. Size karşı tutkusu, duygusu çok yüksek. Ve burada dene, karşımızdaki kişi başka insanlarla denese bile ilerleyemediği e, bir enerji diliminde.
Özellikle onun hayatında çok böyle önemli böyle bir e, yerin olmuş senin. Ve bunu hiç kimseyle de e, dolduramayacak. Ve önümüzdeki süreç bu şekilde devam edecek zaten onun hayatında. Tamamlanma ve aşk, sevgiyle ilgili bir buluşma, kavuşma yaşanabilir. Özellikle dokuz vadelerde uzun olabilir bu dokuz vade. Çünkü karşımızdaki kişi hareketsizliği tercih ettiği için biraz uzun vadede e, vadeyi verebilir. Ama diyor ki sen olmazsan ben bitiyorum. Sen olmazsan ben kendime yol bulamıyorum. Evet, ben konfor alanından dışarı çıkamadım. Ben buradan kendimi geri çektim. Bir şeyleri düzelteceğimi düşündüm. Bir şeyler düzelir gibi bekledim. Ya da senin e, pişman olup ona dönüş yapacağını düşünmüş olabilir. Çünkü sen çok ketum bir enerjidesin. E, ve sen asla hani bir geri adım atmıyorsun ya da asla bir iletişime geçme derdinde değilsin. Bittiyse tamam bitti hadi eyvallah diyebilecek bir potansiyelde olduğunu olduğun için karşımızdaki kişi diyor ki yapmış olduğum davranışlar terse gitti. Sen de burada gücünü gene kullandın. Zaten çok güçlü bir insansın ve ben burada çıkmaza girdim dedi. Ee, sizinle ilgili netleşmesi için dokuzlu vadeye kadar biraz daha bocalayacak ve acıyı çekecek. Bırakın ellemeyin çeksin, biraz daha burnu sürtsün. Çünkü bu kişi gerçekten sizin değerinizi aslında bil, yani bildiği halde sizi değersizleştirmiş gözünde ve uzaklaşmış. Şu anda diyor ki hayır, sen bana çok iyi geliyormuşsun. Sen benim için çok değerliymişsin. Seni kaybetmemem gerekiyormuş dedi burada. Tekrar bir araya gelmeniz kadersel olarak kesinlikle var. Tekrar döngüsel olarak bir araya geleceksiniz. Fakat şöyle karşımızdaki kişi biraz özgür davranışlar sergileyebilir. Biraz vurdum duymaz tavırlar e, sunabilir. Ve burada bir mahkeme, hükmetlik bir süreç var. Belki taraflardan birinin boşanması ya da aile e, temelinin sarsılması ya da aileyle ilgili sıkıntılar yaşanabilir ama burada daha çok mahkeme ve e, bitişi verdiği için burada bence burada taraflardan birinin de e, ayrılıkla e, sonuçlanacak bir durumu söz konusu. Daha çok böyle o zaman eli kolu e, bağlı olan durumlar açılacak. Önünüzde fırsatlar sunulacak gibi. Karşımızdaki kişi o zaman daha çok böyle belirgin bir şekilde size net adımlarla gelebilir. Sevgisi var, özlemi çok fazla. İçindeki kuruntular giderek artıyor. Bırakın artsın. Çünkü burada sizi de, yani sizi değersizleştirdiği konularla birlikte aslında değerinizin daha net bir şekilde anladığı bir döngü diliminde. Gerisin geri barıştıktan sonra, bir araya geldikten sonra da kişi sizi üzmeden gerçekten duygusal olarak, e, ruhsal bağlantı olarak devam edecek, böyle bir enerji diliminde ilerletecek ve burada diyecek ki ya ben artık seni kaybedemem, sen benim için önemliymişsin ve ben sen olmadan ilerleyemiyorum diyecek ve burada sizin istediğiniz boyutta kendi kendisini şekillendirip değiştirecek gibi gözüküyor. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.